Benim de elime değmeyecekti normalde. Aklım gitti lan, aklım gitti. Stop tut.
Şuraya dizdik az önce.
Tamam tamam hadi. Osman arkadaşıyla birlikte aşağıda. Kanka kıl payıydı lan. Bile herkes Cevat'a falan.
Bunları şişir, meme yapacağız. <laughs>
Boş.
Yaptın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç tane işimiz var arkadaşlar. Şimdi onların cezalarımız var. Bir tane voleybol topumuz var, futbol topumuz vardı ama bulamadık onu.
Tamam biz şimdi.
Ayağımızla bunları vurmaya çalışacağız. İçinde çıkan cezayı da Cevat'a.
Fahriye
<laughs> Osman'a
Hayır
Osman'a vereceğiz.
verecek.
Cevat'a. Öyle.
Şişeyi vuran mı?
İddialıyım.
Komple herkes Cevat'a falan.
<laughs> Arkamda Drogba yazıyor. Sadece buna güveniyorum şu anda.
Hadi oğlum eşeşe beş beş. Kardeşim hayırdır siz ya.
Tamam hadi.
Hadi.
Çok uzak oldu abi.
Eş eşe beş beşe kardeş kardeşe.
Şey, beş beşe kardeş kardeşe.
Birinciyim abi.
Taş kağıt makas tek. Taş kağıt makas.
Hiç fark etmez bana. Hep kazanıyorum. <laughs>
Benim bu iki sen üç.
Ha tamam.
Bot vuruşu geliyor arkadaşlar.
Bot vuruşu.
Hop.
Bot vuruşu.
Abo. Lan var ya çok korktum ha.
Oo, kıl payı lan, kıl payı lan.
<laughs>
Kanka kıl payıydı lan.
Hangisini vurdum? Ben bunu vurdum ya.
E, hangisini vurayım Osman?
Ha siktir.
Hop. <laughs>
Ne dedim, burası çok yokuş yukarı dedim ya.
Ben köşedekini istiyorum abi.
Uzaya gitti.
Vay be.
Ne var be, sanki bana şey yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde son golü kaçırmış adam.
Bot.
O top aşağı gidiyor.
Biri de arkada top.
Top aşağı gitti lan Osman. Osman arkadaşıyla birlikte aşağıda.
Kanka olmadı ne yapalım biliyor musun?
Seni arkadaşına kavuşturacağım, çok uzun sürmez.
Fazla uzağa gitmesin, direkt gelsin.
<laughs> At kanka.
Çok iyisin kardeşim benim. Gel Osman, sen tutacaksın topu.
Osman sen geç oraya.
Osman arkadaşını tut. Ya hadi hadi gidin hele. Geç lan oraya, topu tut.
Çok yokuş oldu. Yoksa ben burada Rabona vurdum. Onu niye çekemedin ki? Şöyle bir koydum bile ayar görmen lazım.
Allah'ım ya çok kötü lan.
Ya at hadi istediğin yerden.
Sen izle şimdi.
Oğlum çok yaklaştın lan sen.
Lan izle lan.
Ama neyse sen çocuksun da.
Sen çekil.
Sen çocuksun da hadi.
Geri gitsene.
Tamam tamam sen çocuksun.
O çocuk
Oo.
geri git, geri biraz.
Lan niye oğlum önüme şöyle şöyle. Lan oğlum siktir git lan.
Çok gidiyor.
Tut geç geç top tut.
Hocam ben bunu vururum da.
Şu saçını şu saçının yarısı bunda olsa var ya.
Çok yokuş yukarı, çok.
Geç top tut geç.
Şuraya dizdik az önce.
Tamam tamam hadi geç top tut hadi.
Tamam sen at, ben koşuyorum.
Bari vurun oğlum lan.
Piu.
Lan vuramıyoruz lan.
Piu piu. <laughs>
Burada kim gelsin?
Sabri.
Sabri geliyor, evet. Sabri.
Bir çalım Hasan'a, Sabri.
Sabri falan.
Sabri süratle geliyor. Hasan Kabze yanında, Sabri ceza sahasında çaprazda. Sabri, Sabri, Sabri üç puan bizim diyor.
Yırtamadım vallahi.
Sabri vurdu.
<laughs>
Sabri vur.
Ne bakıyorsun oğlum?
<laughs> Oğlum burada çek yani şu bakışı.
Tamam.
Hadi göster kağıdı.
Heyecanlı.
Hep şanslan ama.
Boynuna ayakkabı bağla. Bak. İstediğin ayakkabıyı bağlayabilirsin.
Bana niye böyle bir şey yaptın?
Nasıl bir model istiyorsun? Spor mu bağlayalım mı?
Vurayım sonra bağla veya vururken çıkartayım. Çok rahatsız
Geç öyle.
Vururken kanka.
eder.
Rahatsız etsin diye var zaten.
Geç öyle, dünya yok.
Ayakkabının dibini mi sökeceğiz şimdi ya?
Mourinho yok lan.
<laughs> Muhtemelen.
Ne? Bağırıp çağırma ha. Yok öyle
Gelse de
Kardeşim bu
olmaz da, öyle
evde.
Lan niye
seneki olimpiyat madalyanı
olmaz da.
bağıracağım?
Dur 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 kanka dur. Allah'ını seversen. Şöyle kamerayı önüne dönsen. Aynen.
Evet, geyik.
Evet arkadaşlar, bu seneki olimpiyat madalyasını takıyoruz arkadaşlar da.
Damattan bir çift kundura.
Evet. iki bin, iki bin bir, iki bin yirmi bir mi Tokyo Olimpiyatları?
<laughs>
He.
iki bin yirmi bir Tokyo, Tokyo, Tokyo,
Top, top yok.
Ay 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 ay.
Tokyo Olimpiyatları.
Çarpıldı ama.
Tokyo Olimpiyatlarında arkadaşımız topu tuttu.
<laughs> kaç numaraymış okunuyor mu?
Bebek mezardır onun bunu.
Kanka kırk bir.
Kokuyor mu kanka?
Yok onu.
<laughs> Lan keşke ondan çekseydim.
Kanka önünden al, önünden.
Ya ben her şeyi ayarlatmıştım ya. Bir dakika vurana kadar.
Lan ne yapıyorsun lan?
Bir vurayım ya.
Bu her şeye itiraz ediyor ya.
Ya kardeşim. Lan oğlum oğlum ayakkabı çok ağır ha.
Şöyle dursun vurana kadar.
Tamam dursun abi.
Sıkıyorum.
Ay ay.
Kanki bana değil ki ceza yemeyin, ben burada top tutayım lan.
Aç.
Aklım gitti lan, aklım gitti. Şu ne var içinde kanka ya? Çok hoşuma gitti benim.
Az geriden.
Geri mi? Ha şurada.
Çizgimiz burası.
Lebas.
Sabri miydi en sonki? <laughs>
Çene iniyor iniyor.
O durmuyor ya bu top. Şuna bir sürün lan.
Cevat'ın kankisi dur. Bak şimdi duracak.
Dur dur.
Burayı aldı, burayı aldı.
Kim? Bana bak. Bana. Kim gelsin?
Sen botsun.
Kardeş şunu boynuna niye almıyor bu çocuk ya?
Botun farkındayım. Kim gelsin?
Gelmesin kimse falan.
Lan boynuna niye almıyor? Robin Hood gibi geziyor.
Kim? He? Gene mi vuruyorsun Osman yoksa?
Sana bir vuracağım. Uzaya gitti izle.
<laughs> Lan.
Yavşak ha bu. Artık ben soldan sola filan mı deneyeyim ne yapayım anlamadım ki. Çok taşlı. Bu deniz topu var ya.
Kardeş, yanlış anlamayın da oyunun kazananı belli oldu bence ya. Bu korku yeter size.
Ananı sikim ölüyorum bak.
Aa!
Siktir lan.
Sert vuracağım birader bundan sonra.
Hadi be.
Totoş laf eden var mı?
Biraz daha yaklaşabiliriz olmadı ya, bir adım daha olmazsa.
Dur vuramazsam yaklaşak.
<laughs>
Osman kim gelsin?
Vur be, boş yapma yeter.
Ben botum.
Sen geçeceksin sonra oraya zaten. Aha.
Hadi be. Koş Osman koş.
Oğlum top tut diye giriyoruz. Niye arkada duruyorsun?
Lan arkadaşını niye kaybettin sen?
Oğlum ben gitmeyeceğini biliyorum. Şuna mı sıksam buradan?
Lan siktir git lan.
Hadi lan.
Aha.
Bak burada boşuna yazmıyor Drogba.
Güven atmıyor.
Tamamen Cevat'a ver. Dur. Kolay bir şeyse sana versin.
Şampuandır oğlum.
Balonla gel.
Ne yazıyor ne yazıyor ne yazıyor?
Drogba. This is incredible. Balonları şişir. Meme yapacağız.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Tamam. <laughs> Bana, bana o kadar yakıştığını düşünmüyorum. Osman kadar yakışmadı.
Osman kadar yakışmadı kardeş.
Yakıştı be.
Daha dur bakayım.
Tamam hadi çabuk şişirin ya. Hadi kardeş boş kaldı buralar.
Diğerkini de sana vereceğim.
Kanka az büyüt büyüt o ne lan?
O bu ne lan?
Lan
Dur kanka benim.
Lan balonları getirin, meme yapacağız.
patlar, arkaya geç arkaya.
Sen kanka içeri çok girme ya. Hadi.
Hemen gireceğim içeri.
Boxer'ın altına koyma ha.
Ben gireceğim içeri, sen girme.
Boxer'ın altına koyma yavşak.
Baksana altına koymuyor.
Valla
Hadi.
Çok seksi duruyor.
Sen niye koymuyorsun lan?
koyacağız ya.
Sen de koy.
Ben bir koysam var ya.
Dur şurada bari o.
Bir hafta yürüyemem. Onu şişir şişir.
Ağzı da, ağzı da ucuna gelsin de. Topu koyayım mı lan diğerine de?
Ya yırtıldı lan bu.
Yok.
Diğerine de topu koyayım.
Ne?
Bak hele.
Yırtıldı lan bu.
Patlıyor mu?
Diğerine de topu koyayım, Osman'la vurun.
Yırt. Niye?
Çok hoş olacak.
Bunu top vuruşunu hayal edemiyorum ya.
İntikam, intikam. İntikam.
Ne olursun?
Topa vuruşunu hayal edemiyorum.
Oo, lan.
Bırak bak.
Bak bunu içine koysana birazcık şöyle.
Ha, ya bırak bırak ben böyle ben böyle oynamak istiyorum.
Şöyle aşağı doğru çeksin hep.
<laughs> Oğlum çok kötü ya.
Hayır, G G G T A Vice'de
Kanka bak.
Kanka <laughs>
bir kız vardı ya.
Ee,
Onun gibi.
Osman'ınkiler daha iyiydi.
iyi derken görsel olarak mı? Evet kadına benziyor değil mi çünkü Osman? Biz erkek kardeş.
Hayır.
Ne kaldı lan?
Eee
Keşke götünü büyük yapaydık.
Yanlış yaptınız. Hadi be.
Onu bana verdi o yavşak. Neyse.
Ne vuruyor? Dur lan yavşak.
Boş yapmam hemen.
Oo.
<laughs> O göğüs.
Nasıl aldım göğsüme?
Göğüs kontrolü.
Kanka göremiyorum olabilirsin.
Yalnız orada Cevat'ı göt ettim lan.
Bu ne lan?
Bana bir tug life.
<laughs> Göbeğinden.
Bana bir tag life editi yapar mısın orada?
Ne?
Sigara gözlük tag life.
Siktir lan.
Ya cezayı da istiyor musun?
Kim vuruyor şimdi, Osman mı? Kalk kanka orada nereye geldin?
Tam kalacağız.
İki kere duruyorsun ya.
Taşa değdi ayağım lan. Yoksa yani biliyorsun. Zaten
Biraz elle Osman. Ha. Bak hele sana falan gelirse deme ha, ben arabadan şampuan alacağım falan diye.
Ne alaka?
Hadi vuralım.
Sabun dedik oğlum, Allah Allah.
Osman.
Geç lan.
Gelin ben bir kerelik oraya geçiyorum. Geçsene ya.
Geçeyim reis.
ben dalıyorum oğlum ya.
Hem Osman vurmayacak mı hacı oğlum?
Aman o, o ip senin boynunu kes oldu zaten. Nere lan kardeş?
Bir tek çatal, yemek çatalı anladın mı?
Kanka buradan dur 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 dur. Buradan senin kafanı vurayım. Bu cezayı devral. Ayrıyeten o şişedekini devral.
Yeah.
Niye?
Ama vuramazsa şişedekini al direkt.
He vuramazsam şişedekini ben alayım.
Ya da şişeyi al direkt.
Vurur lan.
Ya kafanı vuracak ama.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Tamam ben geçeyim lan.
He?
Ben geçeyim.
Ee, ben sana sana koyamam.
Kafamı. Bak.
Osman
Bak bak bak.
kardeşim.
Vuramayacaksın dedi, diğer cezayı da hazır ol.
Hangisi sana mı atayım, şişeye mi atayım?
Aç şişeyi bot. Çok değil mi? Sallanıyor.
Geç Osman.
Bu ama rahat lan, böyle amatör gibi.
Kanka şu maymunlar var ya, bir cins bir maymun.
Ne?
Götü böyle böyle onun gibi.
Siktir lan desene bir.
Oğlum ama terledim lan.
Buradan onu vuracağım.
Hangisini? Lan oradan sen bunu vur. Bunu bak. Sol tarafı. Burayı.
Ya.
Sen niye bana attın da?
Lan yeter lan.
Kardeşim senden çok senden çok ümitliydik.
Allah.
Neden böyle oldu ya?
Vallahi. Kanka ben cezalardan yırtıyorum. <laughs>
Ya gitmek istemiyorum çünkü içindeki ceza çok büyük bir şey değil. Kim vuruyor hadi?
At. Hadi biraz yaklaşalım ya.
Bende lan sıra. Farklı stiller deniyoruz da olmuyor. Hadi reis.
Yok abi ya.
Kanka atarken haberim olsun da. Attığınızı çekebileyim.
Vurmadıysa sıkıntı yok ya.
Abone olsan arkadaşım. He? Niye olmuyorsun abone?
Lan mal! Lan mal!
Bu ne şimdi biliyor musun? Sırf biraz daha yürüyebildiğini görmek için.
Ne yaptığını? Ne yaptığını?
Biraz daha öyle yürüdüğünü görebilmek.
Ne yaptığını görmek için?
Biraz daha öyle yürüdüğünü görebilmek.
Lan ben sana şov yapayım, ayıp edin ha.
Hadi vurun şunu ya, serinleyelim ya.
Muslera gibi uçacağım, beni çek.
Adama bak, cezaya yaklaşımına bak, serinleyek diyor ya.
Aha. Geç ya iki tane.
Niye?
Ben şunu ben çıkartabilsem ne yapacağım görsen.
Yaklaşmış. Oğlum bak yemin ediyorum şu kafamdaki yazma var ya. O kadar terletti ki derleniyorum şu an.
Ya biraz biraz yaklaşalım hadi ya.
Şu an ayrıntıyı iyi kesin.
Hadi be.
Kanka sallandı lan. Yemin ediyorum.
Yalnız sen onu ellemesen düşecekti.
Kaç be, kaldırma beni buradan.
Hareketli bir şut geliyor. Bana mı?
Abo.
Ne sana lan?
Bak ya. <laughs> Pislik herif. Ne yapıyorsun?
Kanki.
Niye tükürüyor?
Bak dur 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 dur. Saç şunlara ne diyorsun?
Örgü.
Bunları bozmak için sana veriyorum kanka.
Bozmam ki. Bunun üstünde yine olmaz mı?
Bozmak ya. Şampuanlayacağım ya. Ben saçını başından dibine kadar şampuanlayacağım hepsini.
Tamam. Çaktırma da ben onu vurayım.
Tamam, cezamız neydi? Getirin okuyalım da bir.
Ee, cezamız nerede? Getir okusana Osman cezanı.
Bari onu bir daha dikin de ben bir daha vurmak istiyorum şöyle.
Kafanı şampuanla değil de el sabunuyla köpükle. Çünkü arabada şampuan da var. El...
Şşt lan çocuk. Ben bunu vurayım bunu oradan şöyle cezayı devral.
E ben alacağım.
Tek sefer söyleyeyim.
Siktir git lan.
Tamam ya olmasın.
Tamam.
Olmazsa sorun yok.
Lan olmazsa bunu da giyersin, kafanda
Oğlum sorun yok oğlum.
Yok.
köpüklersin. Aynı şey.
Yok.
Aynı şey değil mi?
Olsun ben yine de şutu çekeyim hele bir çek.
Farkı ne ki?
Ben vurmak istiyorum öyle zevk.
Tamam da sıkıntı yok. Hadi cezaya geç abi. Saçını çöz.
Ya çekil ya, bir tane denemek istiyorum ya. Ben onu vururdum lan.
Yani bence hepimiz birer tane çekelim. Lan dur lan dur, daha bitmedi oğlum. Manyak terlemiş bak, her yerime ter sıçrıyor şu an vurduğunda.
Dur ya.
Onda bunda şundadır, şunda
Sana bir daha
Oğlum bende var.
bunda ondadır.
geliyor ana.
Sende de var bu adam.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm onda dadır.
Kanka dur.
Bunda.
Kanka benim gözüm kayıyor ama ya.
Sen de lan Osman de.
Hadi.
Ne?
Eğil eğil.
Eğil önümüze.
Niye oğlum bende?
Söyle, sana verdim.
Birader bugün buradan kuru gidemezsin ya.
Sana verdim kardeş, sana verdim.
Adamın sıfatı bak, bana bak. Sana diğer oyunda da hiçbir şey olmadı.
Önce köpük sık.
Lan ne lan?
Önce önce köpük sık.
Keşke hepsini buna vereydik.
Dur, önce köpük sık. Dur bekle. Bekle önce köpük.
Ama bunlar haksızlık yaptı. İki defa değiştirdi.
Dur lan dur, ben sıkacağım. Yok yok öyle değil.
Gözüme gelmesin ha.
Kanka.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Tamam gözüne gelmeyecek.
Ana sınıfında biz ellerimizi yıkardık yemekten sonra öğretmen bu <laughs> böyle sıkardı elimize. Kokusu aynı kesin bundan da o da.
E yani.
Ana sınıfına götürdü beni bu koku.
Yani ne oldu?
Sen azıcık daha sık.
Tam tam çok sıkma çok. Aman abi tişörtünü bitirdin adamın.
Ensesine falan sık. Sık lan. Şuraya da gel, bu tarafa gel. Yavaş yavaş.
Lan çok sulu yapmayın. Amaç köpürtmek değil mi lan?
Kanka şuraya çek, odakla odakla şuraya.
Lan!
Oğlum sen var ya kanka şampuanı tam çok sıkma, çok köpük çok iyi.
Dur dur.
Su dökme.
Ne yaptın? Lan hani gözüme gitmeyecekti?
Kanka çok köpürdü.
Ama biz onun garantisini veremedik ki. Benim de elime değmeyecekti normalde.
<laughs>
Komik misin lan sen?
Tamam bir daha o şeyi kullanma.
Oğlum gözüm yandı ya.
Tamam tamam tamam. Şakala falan da direkt.
Oğlum gözüm yandı lan.
Aha, elimi siliyorum ha, yanlış anlama. Tamam kalk bakalım ayağa hadi.
<laughs> Dur lan ben buna bir
Hadi ayağa kalk hadi bir.
Oğlum.
mara kamşık saçı yapayım.
Oğlum gözüm gözüm yanıyor lan. Bari gözüme su tutun.
Kanka suyumuz.
Bir dakika reis, bir dakika. Dur şu saç modelini yapmam lazım.
Kanka buraya tutsana, kamerayı yaklaştırma. Suyumuz çok az kanka.
Ya gözüm <laughs> ağzıma girdi lan.
Suyumuz gerçekten su, su kıtlığı var. Çok az su.
Oğlum.
Köyde su yok ha.
Ona değil.
Allah, tam bir mağara kamşık oldum.
Oğlum elin komple sabun oldu zaten senin.
Tamam ver. Gö
Bununla yap, bununla, bununla yap.
Dur reis, saçı çok bozma da yani.
Hangi göz gö
Lazım da böyle.
Hadi kalkın.
Dur öyle kapatma. Ecik köpük.
Tamam kanka şuradan zoom al.
Böyle kapat.
Lan mal mısın lan? Nasıl oldu?
Bunu
Tamam böyle güzel işte.
Şöyle göğsüme sil.
Göğsüne gir kapat.
tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ha.
Arkadaşım bak emek ediyoruz. Buraya geldik. Tamam. Bak böyle işler yapıyoruz. Eğleniyorsan abone olur musun sen de lütfen?
Osman.
Hadi kapışalım.
Boynunda ayakkabısı olan bir şey vardı. Deli vardı, hatırlıyor musun? Aynı onlar gibi olsun. Evet arkadaşlar için teşekkür ederiz.
Oğlum ederiz.
Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Patlatın!